Kolay gelsin. Sağ olun.
Sağ olun. Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin birlik, beraberlik ve kardeşliğimizi pekiştirmek şiarıyla düzenlediği 25. Dinler Buluşmamıza hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Bugün 25.sini gerçekleştirdiğimiz Dinler Buluşması etkinliğinde sizlerle birlikte bu anlamlı günü, bu anlamlı duyguları yaşıyor olmanın mutluluğu bizim için çok büyük. Mersin bir kültür mozaiği, kültürel zenginlikleriyle birlikte bir arada saygı ile yaşama kültürünü de geliştirmiş, gerçekten parlayan bir yıldız, parmakla gösterilen özel bir şehir. Aynı zamanda doğal olarak da tüm semavi dinlerin yaşandığı bir şehir aynı zamanda. Bu da şehrimizin kıymetini ve önemini daha da arttırıyor ve özelliğini daha da farkındalığını yaratıyor. Bu etkinliğin en önemli amacı farklı inançlara mensup vatandaşlarımız arasında anlayış ve hoşgörüyü arttırmak ve bir arada yaşama gücünü vurgulamak. Ve biz de bu yaptığımız çalışma, bu yaptığımız etkinlikle bunun gerçekten başardığımızı düşünüyorum. Bu buluşma sayesinde farklı inançların bir araya gelerek ortak değerlerimizin paylaşılabileceği, karşılıklı saygı ve hoşgörü içerisinde iletişim kurulabileceği bir ortam yaratmayı hedefliyoruz. Bugün gerçekleştirdiğimiz buluşma, farklı inançlara sahip insanların bir araya gelerek birbirimizi daha iyi tanıma ve anlama fırsatını veriyor bizlere. Ben hep şöyle düşünürüm, dünyanın en büyük sorunu savaş ve kaos. Bu iki büyük sıkıntıdan çözülebilmemiz, kurtulabilmemizin en temel noktaları da saygı, sevgi, hoşgörü ve tolerans. Ve bence Mersin gerçekten buna en iyi örnek bir ayna. Bundan 25 yıl önce işte bunu görüp, önemseyerek bunun hayata geçirilmesi noktasında yapmış olduğu gayret ve çaba gerçekten bizim için takdire şayan ve her zaman anmamız gereken.
Mersin zengin, kültürel zenginliğiyle olağanüstü bir şehir diyoruz. Mersin'in en büyük zenginliklerinden ve renklerinden biriydi sevgili Lina Nasif ve ben şahsi olarak da onunla tanışmak, onunla diyalog kurmak, onunla beraber birçok etkinlikte bir arada yer almaktan da ayrıca mutluluk duyuyorum. Sizlerin de yaşadığı ve duyduğu gibi eminim. Kendisini buradan saygıyla ve rahmetle anıyorum. Bize bir toplantıda benim vasiyetimdir demişti. Biz de onun vasiyetine, kendisine, duygularına sahip çıkıyoruz. Ben bu anlamda Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak her zaman hem bu etkinlikte hem de güzel Mersin'imizin bu zenginliğini gösterme noktasında kültürel, sanatsal ve sosyal etkinliklerde, çalışmalarda siz değerli vatandaşlarımızla, sevgili konuklarımızla bir arada yapacağımız tüm işlerin öncüsü, aynı zamanda destekçisi olacağız. Değerli Başkanımız Sayın Vahap Seçer'in de bu vesileyle sizlere selam ve sevgilerini iletmekten büyük bir onur ve mutluluk duyuyorum. Hepinize saygılar sunuyorum efendim. Çok teşekkür ederim.
Bizler bugün burada yaptığımız bu etkinlikle hemşehriler olarak bu farklı kültürlerin bir arada olmasını zenginlik olarak gördüğümüz için bir araya geldik ve bu mozaiği geliştirmeye çabalıyoruz. Bu duyguyla 25.sini yaptığımız Mersin'in özünü temsil eden bu buluşma ile bugün dünyada çokça ihtiyaç duyulan dostluğa, birliğe, beraberliğe hep birlikte katkı sunmaktayız. Lina ile başlayan bu etkinliği bugün Mersin Büyükşehir Belediyesi himayesinde yapmaktayız. Ve ona söz verdiğimiz gibi bu etkinliğin bundan sonra da devam edeceğini özellikle belirtmek isterim. Bunun için de Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer başta olmak üzere inanç sahiplerinin değerli liderlerine, sözcülerine, buradaki tüm emeği geçenlere, Mersin Büyükşehir Belediyesi yöneticilerine ve katılımcılara, Lina Nasif sevenleri, dostları ve Mersin Kent Konseyi bileşenleri adına çok teşekkür ederim.
Lina'yı halen bu mecliste yer alan birçok kişi tanır ve onu sevgiyle, saygıyla hatırlar. Ben de onlardan, sizlerden birisiyim. Ve ne mutlu bana ki Mersin'i, kültürünü, sosyal yaşamını ilgilendiren birçok panel, sempozyum ve toplantılarda ona yakın ve herhalde Lina tarafından güvenilir ve sevilen bir dost olabilmişimdir. Ne mutlu bana. Onun bana hep Lan Vahap diye seslenişini hiç unutmayacağım.
Lina bir Türk bayrağı, vatanı ve milli beraberliği sevdalısı ve bu sevdanın olumlu örneklerinden birisidir. Lina birçok Mersin'e değer katan Mersinli'yi son yolculuklarında yalnız bırakmayan, adeta onları ruhunda taşıyarak toprağa veren bir iyilik meleğidir. Lina tarihi Mersin'de yaşamış, tarihi Mersin yaşam ve kültürüyle iç içe olmuş, bu olguları korumak ve örnek olarak tüm dünyaya tanınmak için uğraşan bir Mersin sevdalısı ve evladıdır. Halen Lina adını duyan ve yaşadığı dönemde birlikte olmuş, ortak çalışmalar yapmış, fikirlerini paylaşmış, yaşayan her Mersinlinin rahmet okuduğu bir hanımefendidir. Sevgili Lina kıymetli bir sanatseverdi. Hatta sanatçıydı diyebiliriz. Bağlama, mandolin çalar, resim yapardı. Resim sergileri açmıştı kendi resimleriyle. Mersinli dostlarının vefatını mütakip düzenlenen dua törenlerinde istek üzerine Sordum Sarı Çiçeği ilahisini ne güzel okurdu. Lina, Mersin'de kurulan ve gelişen sanat kurumlarının korunması ve güçlenmesinin samimi bir emekçisi. Onun tek amacı Mersin'de yaşam kalitesi çıtasını hep yüksek tutmaktı. Onu rahmetle, saygıyla anıyorum. Ruhu şad olsun.
Birbirlerine yaptıkları fenalıkları karşılıklı olarak affetmeleri ve senin kutsal iradene uygun olarak herkesin haklarına saygı göstermek suretiyle barışa katkıda bulunmaları için onlara yardım et.
Gül açar bağımızda, hırslar, kin yok olur. Rab, beni barışın bir aracı yap. Nefretin olduğu yere sevgini getireyim. Ümitsizliğin olduğu yerde ümitlendireyim. Karanlığın hakim olduğu yerde sevgi ateşini yakayım.